Keskin. Türküler bana garip şeyler hissettirir. Hele ki deyişler. İnsan ne zaman neyi hissedeceğini bilemiyor. Hatta içinde hangi duyguların gizli olduğunu bile fark edemiyor. Sonra biri bağlamanın tellerine vuruyor ve içinizde bir köşeye sinmiş hisleriniz aydınlığa çıkıyorlar. Şaşırıyorsunuz kendinize ve hissettiklerinize. Bugüne kadar ben bu duygularımı gizlemişim içimde. Bu hissettiklerim sahiden bana mı ait diyorsunuz kendi kendinize. Bugün Başak Küreş'ten Keskin Semahını dinledim. Elbette defalarca. Her defasında bambaşka dünyalar açıldı önümde. Sanki bir maymuncuktu bu deyiş. Ben daha varmadan açtı kapıları ve bir güzel alemden bir diğerine gezdirip durdu beni. İlk dinlediğimde kendimi Keskin'de hissettim. Oysa gidip gördüğüm bir yer bile değildir. Ancak dinledikçe sanki orada doğup büyümüşüm gibi gelmeye başladı bana. Çocukluğum sapsarı tarlalarda dövere sap yetiştirmekle geçmiş de sonradan bir küçük memur olup kasaba merkezine yerleşmişim gibi. Esnaf arkadaşlarım var. Fırsat buldukça oturup çaylarını içtiğim. Sonra bazı geceler şehrin bir ıssız tepesinde oturup da kasaba ışıklarını seyrederek sohbet ettiğim dostlarım. Bu deyişi mesela Japonlara, Norveçlilere ya da bir Uruguaylı'ya dinletsem neler hissederdi acaba diye düşündüm sonra. Benim hissettiklerimi hisseder miydi acaba? Issızlığın ortasında olmayı, gecenin ürperten serinliğini, çocukken maç yaptıktan sonra içilen suları, tellere takılan uçurtmaların hüznünü, Türkiye'li bir Alevi olmanın yüreği titreten mutluluğunu, bir gün bir ağaç gövdesine dönüşecek olmanın güzelliğini. Garip bir şekilde sanki her biri tam da benim hissettiklerimi hissederlermiş gibi geldi bana. Oysa bu anlamadıkları bir dil ve hiç de bilmedikleri bir enstrüman. Müziğin gücü müydü bunları bana hissettiren? Yoksa insan olmanın ve yaşıyor olmanın buruk tadı mı? İş bu ya. Sonra eski eşimi düşündüm. Bu deyişi bir kere dinlese sanki hemen her şey düzelecekmiş de yarın yanıma gelecekmiş gibi bir his yokladı içimi. Bu deyiş işte kavgaları barıştırır, hastalıkları iyileştirir, mutsuzları mutlu eder. Yahu ne çok şey bekliyormuşum ben bir deyişten. Oysa ki biliyorum. Ne keskinli bir küçük memurum ben, ne de Norveçli biri bu deyişi anlayabilir. Biliyorum ama yetmiyor işte bilmek. Deyişi dinledikçe o sonsuz his gelip buluyor beni yine. Ah bu deyişi bir dinlese insanlar diyorum kendi kendime.
Şefaat etmesinde ol Şah-ı Merdan, verdiğin ikrara saldım ben seni oy, ben seni.